Sevgili izleyiciler, değerli Konum Gayrimenkul takipçileri, kanalımıza hoş geldiniz. Ben emlak danışmanınız Hasan Özdemir. Değerli izleyicilerim, bugün Gönen'e yedi kilometre mesafede arkamda görmüş olduğunuz iki katlı karkas, toplamda yüz seksen metre oturum alanına sahip, yapı ruhsatlı tüm projeleri alınmış, ilçeye yedi kilometre, köyün kenarında, yeşillikler içerisinde, dere kenarında, Gönen Deltası'na bir kilometre, ana yola, köy ana asfalt yoluna yüz yirmi metre mesafede, çok şirin, oturulduğu zaman çok keyifli olabilecek bu evin tanıtımı için sizlerle beraberim. Değerli izleyiciler, şimdi hep beraber bu yeni yerimizi tanıyalım. Evet sevgili izleyiciler, binamız çift kat, toplamda yüz, yüz, toplamda yüz seksen metrekare oturum alanına sahip. Köy iç yolunda on bir metre cephesi bulunan yerimiz. altmış bir metre bahçemizin derinliği var sevgili izleyiciler. Bakın görüyorsunuz, hemen evimizin yirmi metre ilerisinden böyle yazın dahi akabilen bir deremiz var.
Çok şirin yeşillikler içerisinde doğa manzarasını oluşturan bir doğa görseli kıvrılarak akıyor değerli izleyiciler. Gönen Çayı Deltası ise yukarıdan gözüküyor. Drone görüntüleriyle de göreceksiniz. Bir kilometre ileride sevgili izleyiciler. Asfalt yolumuz ise diğer Çanakkale Yenice ilçesine giden asfalt yolumuz ise yüz yirmi metre mesafede. Kaz Dağları'nın başladığı Edremit'e kadar devam eden coğrafyanın başlangıç yeri burası sevgili izleyiciler. Evet, ana yola on bir metre cephemiz var sevgili izleyiciler. Evimizin içerisinde değerli izleyiciler birkaç tane meyve ağacı bulunmakta. Evimiz karkas bir bina şeklinde, iki katlı, toplamda yüz seksen metrekare. Alt zemin ise sevgili izleyiciler evimizin ön bahçesindeyiz. yirmi yedi metre yola uzunluğumuz var. Yaklaşık altı yüz yedi yüz metrekare büyüklüğünde kendimize ait bir ön bahçemiz var. Girişimiz sol taraftan, biz sağ taraftan, bu taraftan devam edeceğiz. Evet, bahçemizde sevgili izleyiciler bir tane ceviz ağacımız var. Bakıma ihtiyacı var. O tarafta da bir erik ve iki incir ağacımız var. Orada da bir tane armut ağacımız var değerli izleyiciler. Etrafımız tel çitle çevrili. Evet, görüyorsunuz. Evimiz karkas. Giriş kısmımız bu şekilde. Binamız yarım. Evet, devam ediyoruz. yüz otuz metre büyüklüğünde bir aile için oldukça geniş sayılabilecek ölçülere sahip binamız. Değerli izleyiciler, bina bu şekilde satılıktır. Karkas şeklinde. Şimdi hep beraber içeriye doğru devam edelim. Evimizi tanıyalım sevgili izleyiciler. Evet, bakın evimizin yan tarafından çok tatlı bir meyile sahip sevgili izleyiciler. yüzde üçlük dörtlük bir eğim var. Bu arada rakım seksen. Bakın Kaz Dağları'nı görüyorsunuz. Gönen Çayı deltası. Ön tarafımızdan geçen bakın sarmaşıklı ağaçlarla yemyeşil deremizle önümüzden geçerek bize bu yeşilliği yaz kış bize bahşediyor. Değerli izleyiciler, komşularımızdan da çevrede de dışarıdan gelip lüks konutların, pahalı yapıların yapıldığını görüyorsunuz. Ekranda gösteriyorum. Burası tercih edilen bir lokasyon sevgili izleyiciler. Bakın konteynerden proje gelmiş, yapılmış, içine konulmuş. Hobi bahçesi, zeytinlik, yanında da konteynerden bir ev. Burada hafta sonlarını değerlendirip oturup Stres atmak amacıyla bu şekilde dizayn edilmiş yan komşumuz sevgili izleyiciler. Yeni aplikasyon çalışması yapılmış. Bakın sınırlarımız değerli izleyiciler. O ağacın oradan başlıyor. Bu kazıkların olduğu yerden bizim sınırımız değerli izleyiciler. Tel örgülerin olduğu yerden aşağı iniyor. Burası da yine tel örgülerin olduğu yerden aşağıya doğru devam etmekte. Toplamda yirmi metre binamızın altmış bir metre uzunluğu, yirmi metre de bahçemizin genişliği var sevgili izleyiciler. Şimdi içeriye doğru devam edelim değerli izleyiciler. Evet, girişimiz bu taraftan, komşuları rahatsız etmemek için diğer taraftan geldim sevgili izleyiciler. Evet, köpeğin havlamasını da duyuyorsunuz. Bölgesini savunuyor. Burası bizim giriş kısmımız. Evet, bizi bir erik ağacı, iki tane ayrı incir ağacı karşılıyor. Basamaklarımız da yedi basamaklı bir merdiven. Antremiz burası. Sevgili izleyiciler, girdik. Sol tarafta böyle bir oda var. Burası banyo, tuvalet. Alt katı soldan sağa doğru bu metotla tanıtacağım. Burası değerli izleyiciler ebeveyn banyolu yatak odası olarak dizayn edilmiş tahmin ettiğim. Bu odaya giriyoruz. Burası salon sevgili izleyiciler. Fransız balkon, aşağıya kadar inen bir pencere. Ön tarafta da yine aynı şekilde geniş panoramik camlı, katlanabilir camlı yapabileceğiniz veya açık bırakabileceğiniz, bakın iki metre neredeyse büyüklüğünde, yedi metrede uzunluğunda on beş yirmi metre kareye tekabül edebilecek sevgili izleyiciler, bakın bir balkon. Buradan ise değerli izleyiciler geniş, çok geniş bir mutfak. Evet, mutfak tezgahlarının yerleri burada. Dolaplar. Evet. Çamaşır makinesi, buzdolabı. Evet, bütün eşyalar için elektrik tesisatı, bakın dolaplar için, tezgah için her yer ayrılmış durumda. Burada da aynı zamanda mutfak tezgahı için alt giderler. Burası için de değerli izleyiciler yine ısıtma sistemi için Hem elektrik hem sıhhi tesisatımız ayrılmış durumda. Burası mutfak değerli izleyiciler. Burası salon. Evet, normal kapıdan çıkıp size o şekilde göstereyim. Evet, girişimiz, bir odamız burada. Banyo, tuvalet. Bir oda burada, yatak odası. Burası salon. Aynı zamanda verandası, balkonu olan bir salon. Burada değerli izleyiciler balkona açılan çok geniş bir mutfak. Yaklaşık on beş metrekare büyüklüğünde bir balkon mutfağımız var. on beş metrekarede değerli izleyiciler balkonumuz toplamda otuz metrekare. Mutfak ve balkon kısmını düşünecek olursak toplamda otuz metrekare yere tekabül edebilir. Evet sevgili izleyiciler, üst kata çıktık. Üst kat otuz metrekare. Düzeltiyorum. Üst kat elli metrekare değerli izleyiciler. Burası giriş. Girişte bizi böyle bir oda karşılıyor. Bu odadan ise sevgili izleyiciler böyle bir geniş salon tarzında odamız var. Burası da banyo tuvalet değerli izleyiciler. Üst katın banyo tuvaleti. Evet, burası da değerli izleyiciler yine banyo tuvalet şeklinde giderlerden, tesisattan o şekilde anlaşılıyor. Karşılıklı. Burası da büyük bir salon. Aynı zamanda bir balkon. Balkonda da aynı zamanda değerli izleyiciler küçük bir mini mutfak yapılmak amacıyla, lavabo konulması amacıyla hem gideri hem sıhhi tesisatı yapılmış. Balkondan baktığınız zaman sevgili izleyiciler bakın görüyorsunuz. Bu şekilde bir görüntüye sahipsiniz. İkinci kattayız. Asfaltımız orada. Gönen Çayı havzası aşağıdan geçmekte. Burası da değerli izleyiciler Yenice, Çanakkale Yenice ilçesine açılan yolumuz. Değerli izleyiciler, evet, kapanış konuşmasını aşağıda yapacağım sevgili izleyiciler. yüz elli aşağısı, otuz metrekare yukarısı, toplamda yüz seksen metrekare oturum alanına sahip çift katlı karkas bu evimizi tanıttık. Sevgili izleyiciler, bin metrekare tapu alanı, toplamda yüz seksen metrekare tapu alanı olan, yan tarafında da bakın böyle dışarıdan gelen zevkli insanların bulunduğu, örnek evlerin yapıldığı, Gönen ilçemize çok yakın, araçla beş dakikalık mesafede bulunan böyle bir yarım projeyi yapıp ben de geniş bir evde oturmak istiyorum, müstakil yaşamak istiyorum diyorsanız sevgili izleyiciler, telefon numaram sıfır beş yüz beş üç yüz elli elli beş doksan üç. Lütfen ayrıntılar kısmını okumayı ihmal etmeyiniz. Anlatamadığımız, ihmal ettiğimiz bilgiler ayrıntılar kısmında bulunmaktadır. Eğer ulaşamadığınız, eksik kalan bilgiler varsa telefon numarasından ulaşabilirsiniz, yorumlara yazabilirsiniz. Sevgili izleyiciler, beğeni ve yorum yapmayı, drone çekimlerini izlemeyi ihmal etmeyiniz. İyi seyirler diliyorum. Hoşça kalın.